Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Epic Games'te siyah ekran hatası, siyah ekran sorununu nasıl çözüme ulaştırabileceğinizi bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Epic Games başlatıcısı kısa yoluna sağ tıklayın ve özellikleri tıklayın. Yani burada Epic Games Launcher'in başlatıcısının kısa yoluna sağ tıkla özellikleri gidin. Uyumluluk sekmesini tıklayın. Yüksek D P I ayarlarını değiştir seçeneğini tıklayın. Burada yüksek D P I ayarlarını göreceksiniz. Değiştir seçeneğini tıklayın. Yüksek D P I ayarlarından ekran ölçeklendirmeyi devre dışı bırak seçeneğinin yanındaki kutuyu işaretleyin ve açılır menüden uygulamayı seçin. Yani bunu yaptığınızda yüksek D P I sorunu e, bunu neden olabilir. Uygulamanın verilerinin çerezlerini mutlaka temizleyin. Ee, Epic Games'in siyah ekran hatasını bu ekrandaki adımları takip ederek çözüme ulaştırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.